Ben merak ettiğim için sizin fikrinizi merak ediyorum.
Ha, evet, evet.
Size göre başörtülü biri hakim, savcı veya vali olamaz mı?
Onun çabasını göstererekten yapıyordu. Bak bir dine diyor ki bak bir mesele.
Olur mu olamaz mı? Ben bunun cevabını istiyorum.
Bir dakika ya, bir dakika arkadaşım bak şunu söyle.
Tamam, sana size soruyorum işte.
Bunu yapamazsın diyorum. Neden? Şuradan bak. Diyor ki bak diyorsunuz ki
Olamaz diyorsun.
Tabii olmamalı çıkıyor.
e, olmamalı diyorum ben.
Olmamalı diyor.
Ben de
Erdal Bey'den de ben şunu bekledim. Dedim ki, de, diyorum ki di, dini hak ve özgürlükleri kapsamında başörtülü bir vali, hakim, savcı da olabilir. Ama o ne yaptı? O, ondan söyledim o fay hatlarını harekete geçirmeyi. O ne yaptı? O meseleye verdiği cevabı örtbas etmek için farklı bir unsur öne getirdi. Ben ikisinin de haklarını savunuyorum.
Yani
Siz
bak kardeşim ben
fikir ayrılığı
birinin haklarını
Tam orada araya
olabilir, yani
vali bir dakika vali bir
savunuyorsunuz.
birbirimize fikir kabul ettirmek
dakika bir saniye.
Erdal Bey
zorunda değiliz.
Neyse, bu sorunu çözdü bu
Kaymakam vali
keşke
Evet
ülke.
kaymakam vali
yani.
bakın size bir şey
olmakta bir problem yok.
Bağırarak da sorunu çözemezsiniz.
söyleyeyim.
Kaymakam vali olmakta bir
Er, Erdal
Hakim, savcı da
problem yok.
Bey.
olabilir.
Tamam.
Hakim savcı başka bir şey.
Erdal Bey.
Olabilir.
Ya herkes diyecek
Sayın Aksünger'in
Size göre olamaz, bana
ki bir bir
bakışı da öyle,
göre olabilir.
bir bir
evet.
Devlete göre olduğu gibi
yol
Şöyle yas
peruk mu taksınlar?
ya bir ne anlamadım ne?
bakın bu, biz bu
Bu yirmi sekiz Şubat'ta olduğu gibi peruk mu dayatalım?
Ne Peru ya?
yok yok. Eğer bu yasaklar olursa
İşte başörtülülere.
Ben bin beş yüz yıllık
Ya o belki o da bir saniye bir saniye.
Erdal Bey, doksan üç yılında bir bakan, Adalet Bakanı. Ben buna katılmıyorum da. Bence Aleviler ehliyet ve liyakatları doğrultusunda Türkiye'deki her mezhep, etnisite neyse aynı eşitlikle tabi tutulup, tutulup vali de olabilmeli, hakim, savcı her şey olabilmeli.
Bu arada çok özür burada bir şey.
yani sonuç itibariyle siz mesela
doksan üçte bir, ha Moğoltay, çok özür dilerim.
Şimdi
Bakın bu bakış açısının yanlış olduğunu şöyle ifade edeyim. Tam ters bir örnekle. Bir soruya, başka bir soruya, kardeşim bu ülkede niye Alevi vali, e, kaymakam yok deyip Alevi vatandaşlarımızı da böyle biraz tetikleyici bir cümleyi şundan tehlikeli bulurum.
Kaymakam yok demediniz herhalde, sadece vali.
Bakın ya vali yok, devletin üstü herif.
kaymakam olabilir, vali yok.
belki kaymakam
Bakın, bakın
Benim bildiğim yok.
vardır belki, bilmiyoruz ki.
Moğoltay, Moğoltay,
Ben en azından
Hayır.
Moğoltay
tanımıyorum yani.
Büyükelçi
Yok.
Adalet Bakanı
de yoktur, vali
Ya ben de
Mustafa Bey,
de yok.
tanımıyorum ki ben yani bilemiyorum.
Adalet Bakanı doksanlı yılların başı Moğoltay Adalet Bakanı. Hangi parti olduğunu şu an hatırlayamadım. Bir kaydı çıktı onun daha sonra e, yaptığı bir açıklamada. Ben diyor bütün diyor, ha S H P.
S H P
Ben diyor bütün, siz daha iyi bilirsiniz, siz de S H P Gençlik Kolları Başkanlığı yaptınız. Diyor ki ben diyor yargıya diyor Alevilere atadım.
D H P ile koalisyonu
Kime atayacaktım kardeşim diyor.
Şimdi
Şimdi bu çıkış nasıl yanlışsa bu bakış açısı, ben az önce de onu ifade ettim.
bakın, ben bilir ki hakim atamak için, savcı atamak için o komisyonlar vardı ve çok ciddi çalışırdı. Olsa olsa e, gardiyan alımında belli bir etkisi olmuştur ama o yolla torpille liyakat dışı hakim kimse alınmamıştır. O döneme bakın, o yanlış bir,
Ama kaydı var. Birisi çıkıp şunu,
Kaydı var derken?
hayır, yanlış yanlış bir söylemdi
kaydı var. YouTube'dan da izleyiciler uzar, yanlış söylem. Birisi ama şunu dese ben ona da itiraz ederim.
ama Alevi demedi. Alevi demedi.
Sünni alırım kardeşim, başka kimi alacaktım?
Hayır hayır.
Alevi mi alacaktım deseydi ben buna da itiraz ederdim.
Tabii. A- Alevi demedi. Hayır hayır. Bakın orada
o ayrı.
Erdal Bey, ben sizle daha önce çok tartışmalarımız oldu. Fikirler kapsamında sesimizi yükseltebiliriz. Sonra barışırız. Ama bakın ben size hiç Sesimi yükseltirken bile saygısızlık yapmamaya özen gösterdim. Ama sizin bana sen kimsin lafınıza da bozulduğumu bunu geri almanızı da rica ediyorum.
Ya bak ama tamam bir dakika bir şey bir dakika tamam.
Tamam.
Onu tamam şöyle bir şey söyle.
Çünkü hani tartışmanın ahengi açısından,
Ama bir dakika ama
Tamam.
çünkü ben de artık böyle olursa hiç bir şey söylemeyeceğim yani.
ama bir dakika bir, bir şey bir şey müsa bak bir dakika ben söyleyeyim. Bak sen konuşurken ben karışmıyorum. Dikkat edersin.
Yapma abi, en çok sen giriyorsun araya.
Ya bak tamam peki.
Problem değil, gir. Ama yani ben hiç size araya girince şunu demedim.
Peki bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar tamam.
Sen kimsin kardeşim demedim.
Biraz önce tamam peki. O,
Demem de yani.
Tamam peki.
oradan dolayı senden özür diliyorum.
Sayın AKSÜNGER buyurun.
Tamam.
Tamam, teşekkür ederim.
Tamam.
Tamam.